Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizlere Oğlak Burçları için Ekim ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir aylık süreçte sizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, sevdiğiniz insanla kavuşma arzusundasınız. Yani bu insanı çok düşünmeye başlamışsınız son zamanlarda. Ufak tefek iletişimler olmuş olabilir öncesinde, yakın geçmişte. Ama bu insan kendini yine çekmiş. Ve bu kafanızda çok soru işareti. Evet, eski e, hallerinize dönmek istiyorsunuz. Hani başlarda o güzel günlerinize. Fakat bu insan e, inişli çıkışlı, yani iletişim kopukluğu çok yapmış size ya da bir ara bayağı bir kendini çekmiş olabilir. Gelmiş de olabilir bakın arkadaşlar, ama önceki gibi değil sanki hiçbir şey. Bakımın bana gösterdiği bu konuyla alakalı hiç bu kişinin üzerine gitme. Çünkü sen üzülebilirsin. Sen bir adım attı mı sana dönmeyebilir ya da istediğin e, davranışları yapmayabilir. Buralarda üzülebilirsin. Akışta kalmalısın ve e, bu kişi sana kesinlikle adım atar. Aslında sen ona iyi geliyorsun. E, o kendince e, sana böyle yapmasının, yani sana böyle soğuk davranmasının nedenini de kendini haklı görüyor. Artık ne konular varsa, ne, neler varsa. Tabii bu bir süre böyle devam edecek ama sonra düzelecek. Şimdi sizin e, uyku düzeninizin kaçık olduğunu görüyorum. Yani uyku düzeniniz yok arkadaşlar. E, kendi hanenizle alakalı da sorunlar var ve maddi yönden de sıkıntılarınızı görüyorum. Yetişmeye çalıştığınızı, yani çoluk çocuk mevzuları olabilir evliyseniz. Evli değilseniz de ailesel problemler olabilir. Ama bakımı bana gösterdi, akışta kal diyor bakım. Çok olayların üzerine gitmemelisin. Yani gittiğin her konuda sıkıntı, sorun yaşarsın. Şimdi bir ağır hastanız var sanki. Bu hastanızla alakalı bir tedirgin, endişelisiniz. Yani bu kişinin birkaç rahatsızlığı var ama e, kendini ihmal ettiğinden dolayı bunları yaşadığını görüyorum. Biraz daha dikkat edecek ve daha iyiye gideceğini de görüyorum arkadaşlar. E, ve sizin e, bir işle alakalı bir e, sıkıntınız da var. Çalıştığınız yerde birisiyle bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Evet. Yani çalıştığınız yerden bir arkadaşınız olabilir. Belki bir e, o çevreden olabilir. Bir sıkıntı var yani arkadaşlar. İş ortamınızda bir sıkıntı var. Ya patronunuzla işte ya da sorumlu biriyle bir sıkıntınız var gibi ama bu geçer. Geçecek. Yani bakımın dediği zaten olayların üzerine gitme. H harfi çıkmış.
Arkadaşlar A harfi var ve e, B harfi çıkmış. B. Yani bu kişi bu kişinin isminin içerisinde olabilir. Bu harfler ya da baş harfi olabilir. E, fakat sizin aranız e, iyiye gidecek arkadaşlar. E, sorun ve sıkıntı varsa küsler için söylüyorum. Beraberliğinizde, iletişiminizde e, soğukluk varsa bu geçecekmiş. Fakat bu Ekim ayında sizin aranızda büyük gelişmeler olacak. Şimdi e, bir arkadaşınızla oturup sohbet edeceksiniz. Bu arkadaşınız size iyi geliyor. Anlaştığınız, hani devamlı irtibatta olduğunuz birisi var. Bu kişiyle dertleşmek size iyi geliyor. E, fakat söylemek iyi gelmiyor size. Karşınızdaki insan iyi birisi olabilir. Ama konuları anlatmak, detaylara girmek, e, dile getirmek size iyi gelmiyor. Neyi dile getiriyorsanız oralarda sıkıntı yaşayacağınızı görüyorum. Evet canlarım benim. Kendinizin de sağlık sorunları yaşayabileceğiniz, hani en ufak bir şeyde e, grip, nezle olabileceğinizi görüyorum. Eklem ağrıları çekebileceğinizi görüyorum. Mesela bu sıralar e, ayakta durabilirsiniz çok. Koşturmacalarınız olabilir ve bunlar da eklem ağrıları yapabilir size. Sanki romatizma, e, romatizması olanlar mı var? Bacak ağrıları, bel ağrıları, eklem ağrıları işte arkadaşlar. Yani çok koşturmaktan da olabilir. Mevsim değişiminden dolayı da olabilir bu. Boğaz çakranızda var. Yani solunum yolu sıkıntıları da çekenlerinizi görüyorum. Hayalleriniz çok güzel. Geçmişe özlem çok büyük diyor bakım. Yani siz aklınızdaki kişiyle ya da sevdiğiniz birisiyle görüşüyorsunuzdur ama önceki gibi değildir belki bazı şeyler ve geçmişe özlem duyduğunuzu görüyorum. Bu durum geçer arkadaşlar ama biraz sabırlı olmanız lazım. Zaten sabırlı olduğunuzda gösteriliyor bana. Bayağı sabrettim diyenlerinizi de hissediyorum, görüyorum. İşte arkadaşlar bir konuda ısrar ederseniz hani değişim zor olabilir hayatımızda. Hani bu kişi bu kişiyle bayağı bir soğukluk olmuş. Bayağı bir inişli çıkışlı durumlar yaşanmış. Bu kişinin de bazı hataları da olmuş sanki. Ee, ve bu kişiyle değişmek istiyorsun sen. Yani bu kişinin değişmesini istiyorsun, başa dönmesini istiyorsan, başkasıyla olamıyorum diyorsan sab- sabredeceksin. Başka senin çaren yok diyor bakın. İlle de o kişi olsun diyorsan bak kısmetlisin ama e, içine yer eden bu kişiyi istiyorsun. Ne yaşanırsa yaşansın. Yemek yiyeceğinizi görüyorum. Ee, bir anlaşma söz konusu burada, bir işle alakalı konu. İki ya da üç kişi olacaksınız bu ortamda ve güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Ve işle alakalı yolculuk yapanlarınız var. Ee, Ekim ayı hareketli bir ay olacak iş konularında.
Daha da çok işkolik olabilirsiniz. Çalışanlar için böyle görünüyor ya da e, hani kendi işinizde olsa aynı şey geçerli, koşturacaksınız. Bir yerde çalışıyorsanız da aynı şey geçerli. Yani yoğun bir Ekim ayı sizi bekliyor ama bereketiniz artacak. Gideriniz de bir o kadar artacak arkadaşlar. Biraz hesaplı harcamanızı bu ay biraz daha tavsiye ediyorum size. Hani çok zora düşmeyin, çok sıkıntıya girmeyin diye. Ama burada benim e, yüzünüze kaç yerde bakın birkaç yerde tebessüm işareti var. Demek ki bu ay içerisinde sevineceğiniz durumlar da olacak. Güzel gelişmeler de yaşanacak. Sadece bir dengeye getirin arkadaşlar. Yani bir sorun olduğunda çok içinize kapanmayın bu ay. İyice kapanırsınız. Yoksa iyice böyle e, psikolojisini psikolojinizi bozarsınız. Çünkü çevrenizde bazı insanlar size sıkıntı veriyor. Kimisi bilerek yapıyor bunu, kimisi bilmeyerek yapıyor. Ama bir sıkıntı içerisinde olabilirsiniz düşünce olarak, endişe olarak. Hani e, kulağınıza dedikodular gelebilir. Ya da bu dedikodular geldiyse bunlarla alakalı endişeler duyabilirsin. O yüzden ne yapacaksın? Çok olayların içine dahil olma, olayları büyütme diyor bakın ne yaşanıyorsa, seni ne rahatsız ediyorsa. Evet, Oğlak burçları. Biraz da tabağa bakalım. Çok ikilem var. E, kafa karışıklığı var. Ben seni endişeli görüyorum. Yani huzursuz görüyorum. E, hayatınla alakalı endişe edebilirsin. Sevdiğinle alakalı endişe edebilirsin ama korku enerjisi çalıştırma. Yani her şey bizim için. Şu an iyi olmayan yarın e, iyi olacak diyor bakın. Yani şu an sıkıntı yaşadığın konuyla alakalı yarın sevineceksin. Böyle düşün. Aslında sevdiğin insan çok meraklı. Ama kendi açısından o seni koruyormuş gibi. Anla, anlayamadım buraları arkadaşlar. Demek ki sizin de bilmediğiniz ya da şu an anlayamadığınız durumlar var sevdiğinizle aranızda ama o sana soğukluk olarak bunu gösteriyor. Yani ilgisiz, alakasız olarak bunu sana gösteriyor. Yani sen öyle hissediyorsun. Evet, taşınma mevzularınız var. Kiminiz taşınmış, bu ortama alışacak ya da kiminiz bir iş değişimi yaptı, bu ortama alışacak diyor bakın. Bir alışma süreciniz var. Ama sonuç iyi olacak. Yani bu burası size iyi gelecek. Nasıl değişim yaptıysanız. Evet. Ay doğmuş, gerçekten sıkıntılarınızın tam üstünde bu ay doğması ve böyle parlaklık var. Hani böyle aydınlık var. Rahatlayacaksın demektir. Tabii her şey bizim için arkadaşlar. Bir sorun bitiyor, diğeri başlıyor. Şimdi her şey gülgülistanlık olacak diyemem size. Fakat en azından rahatlayacaksın. En azından büyük sorunlarını atacaksın. Ya da bir şeyleri çekiyorsan neden çektiğini, neden e, olduğunu, sebeplerini bileceksin bu ay. Belirsizlikler gidecek yani.
İnsanlara çok güvenmemelisin. Yakın çevrende bayan e, görünmüş. Bu kişiler bazı e, seninle alakalı bilgiler biliyor gibi. Herkes her şeyini anlatma. Gizemli konularını dillendirme bak. Sonrasında bunlar önüne gelebilir. Hiç ummadığın kişilerden sıkıntı alabilirsin. Evet, canlarım benim. Ailesel problemler varsa arkadaşlar, çünkü bazılarınızın görüyorum ya eşiyle ya da işte e, aileden birisiyle, aile büyüğüyle falan, çoluk çocuk da olabilir tabii çocuk mevzuları. E, bu konularda biraz e, düşünceli olacaksınız fakat çözüm de odaklı olacaksınız. Bir şekilde dengeye her şeyi getireceksin. Evet, bir birikintim var kenarda e, ya da işte bir yere e, borsayla uğraşıyorsan, bir yerde bir yatırımın varsa burada bir artışın olabilir ama e, kâra geçtiğim bir durum da hissediyorum. Ya da yatırım düşünüyorsan kâra geçeceksin. Hiçbir konuda endişe etme ama öncesinde sanki bir zarara da uğramışsın. Yani bir param vardı da e, zarar mı ettin, eline mi geçmedi ya da bu para hiçe mi gitti bilemem ama burada öncesinde bir maddiyatla alakalı bir sıkıntı yaşanmış. Ve canlarım benim, e, kaşı çatık olan da birisi var. Hiçbir şeyden memnun olmayan, etrafında hep söylenen de birisi var. Bu da bir bayan, arkadaşın gibi. İşte enerjini yükseltecek birilerine ihtiyacın var senin. Bu insanları dinle ama çok da yorum yapma derim ben sana. Çünkü psikolojik olarak çok etkilenebilirsin. Biraz çevre etkileri de gözükmüş. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.